Şimdi açabilir miyim videomu? Videomu amına. Hepinize merhabalar ee, sevgili Ceren Hisar izleyicileri. Bugün <clears throat> e, ben Fethiye'lerden gelmiş bulunmaktayım. Bunlar kim amına? Oo, çok güzel kokuyor lan. Bugün hep beraber Kahvelant'ta toplanmış bulunmaktayız. Ayça Karadoğan arkadaşımız hala gelmemiş bulunmakta. Hangi kameraya bakmam gerekiyor? Aşağıdaki mi yukarıdaki mi anlamadım ama olsun. Ee, han hanımefendiyi hala bekliyoruz. İnşallah bir gün yemek yiyip gelecek. Gelmezse yüksek ihtimalle pompalıyla evini basmaya gideceğiz. Şimdiden haberi olsun. Ee, bugün yanımızda Beyza Hazan Karabulut var. Kendisi Ankara'lardan yarışmamıza katılmıştır. Hoş geldin.
Anıtkabir'i kolluyordum.
Anıtkabir'i kolluyordu.
Tabii atamızı kolladım geldim.
Ata, atamızı kollamış. Sonra Ege Bey var, Ege Bey. Ege Bey'in mikrofonu var zaten.
Benim mikrofonum var zaten. Buradan Ceren Hisar'ın izleyicilerine selamlar. Birkaç videodur yoktum.
Bu orası çocuğu.
Birka- birkaç videodur yoktum. Beni özlemişler. Yorumlarda çok istek geldiğini gördüm. Ee, bu kadar. Bitti. Kendimi tanıtamam daha fazla.
Bu kadar.
Tanı tanıyan tanır.
Tanıyan tanır.
Ee, önceki videoda Ege'nin kaslı fotoğraflarına şop yapıldığı iddia <laughs> edilmiş.
Hiç alakası yok şopla.
Külliyen yalan.
Külliyen.
Ben ben Ege'yle spora gittim, gördüm. Gerçekten var öyle şeyler.
Tabii ki.
Yorumlarda da <laughs> kimse Ege'yi istemedi ama.
İnanmıyoruz.
Ben istediklerini gördüm. Yanlış görmüş olabilirim. Gözlerim üç numara.
Peki niye bağırıyorsun?
Ben de tam onu diyecektim kanka.
Niye bağırıyorum? Tribe girdim ya. Tribe girdim. Benim sesimi daha iyi duysunlar diye.
Tamam. O zaman o zaman biz şimdi Kahvelant'tayız. Öyle oturuyoruz burada. Bilginiz olsun. <laughs> Gelen gelsin, Kahvelant'tayız.
Gittim ben.
Ne?
Gittim ben. Kok ama bu.
Nereye gittin?
Oo, çok güzel kokuyor lan.
<laughs> İşte o yüzden güzel kokuyor.
Güncelleme yapıyorum. İki tane bütek almıştım. Şu an iki tane alttan dersim var. Durumlar vahim, bir nokta üç ortalamam var. Umarım okulu bitiririm.
Arkadaşlar kanıtlanmış maymunlardan geliyoruz. Hatta Dilan babamız mağaralardan.
Ben maymundan gelmiyorum oğlum. Ben dinozordan geliyorum kanka.
Kurttan geldiğime inanıyorum. Maymundan geldiğime inanmıyorum.
He aynen.
Benim atalarımın kurt olduğunu düşünüyorum ben.
Süreç destanı. Ne kanka bakalım?
Kanka bak.
Oha. <laughs> Bana benziyor mu? Benzer.
Australopithecus.
Aha geyirik geldi. Gel gel gel.
<laughs> Allah belanı versin. Iy, iğrençsin ya.
Koy.
Geğirmekten iğreniyorum.
Ayak, ayaktan da iğreniyor kendisi. Ayak görmeyi sevmiyor. Bak kanka bak.
Kanka o...
Oo, kanka çoraplarım nasıl? Çoraplarımı çek. Çok iyi.
Çoraplarımı çekiyorum. Bu kokuyor ya. Bu güzel kokuyormuş. Dik dur lan de. Geçen global olmuşsun. Birileri iz-, izlenmeye falan başlamışsın Ceren Hisar.
Oha global.
Farklı farklı insanlar yorum atmış sana.
Aa evet evet.
Çok komiksiniz falan diye. İnşallah Ceren Hisar ünlü olduktan sonra bizi unutmaz. Bizi unutursa çok ayıp eder gerçekten.
Raporlarım videoyu. Videoların hepsini direkt kanalı raporlarım.
Aynen.
Şikayet. Mail yazarım YouTube'a.
Ben de telif atarım. Benim anne ve babama ağır hakaretler bulunuyor videonun içinde.
Bu hırtolar kim ama?
Ay aslan polo yaka giymiş.
Çıkaracağım. Tabii kolay.
Çıkar bakalım.
İki tane bütten kaldım. Odak bütte değil, odak odak bisepste. <laughs>
Abi spor yapan erkekler neden hemen çok hızlı böyle götü kalkıyor ben anlamıyorum ya. Çok sıkıntı.
Ben ben dört senedir spor yapıyorum. Hızlı değil, yavaş yavaş yaptık.
<laughs> Yavaş yavaş kalktı.
Benim hep götüm kalktı. <laughs> Ma- maalesef K Y K Gym'de idman yapıyorum şu anlık. Ağırlıklar yetmemeye başladı. Orada harcanan bir cevherim adeta. Beni e, yetkililer bulup inşallah alır da güzel yerlerde besler. <laughs>
Aynen. Bu arkadaş niye konuşurken şöyle oluyor? Falan oluyor.
Ben mi? Gözler mi?
Evet. Saçı oynuyor kanka. Evet, Ayça Karadoğan geldi sonunda.
Bilardo'ya mı gitsek?
Vloglarınızın nadide parçası. Bütün vlogu taşıyan Arap prensesiniz.
Aynen.
Ayça Karadoğan ortama giriş yaptı. Ege Berkoğlu arkadan çıt çıt gülüyor.
Ayça Karadoğan gelmiş, hoş gelmiş. Benim en iyi arkadaşım. Bana biraz e, önceki videoda ağır ithamlarda bulundu ama bak işte bak ya.
Buradan Fahrettin Berkoğlu.
Ayça pafını versin.
Kanka yalasam seni.
E, paf vermezse bugün ağlarım eve gidince akşam. Yatağımın altına kafamı koyup.
Say it louder. Evet.
Bu Ayça'nın da iyice götü kalktı var ya, bir kere, <laughs> bir kere istedik.
Bak bak.
Bak bak. Konuşmak devam.
Ayça ile barış anlaşması teklif ediyorum.
Çekmiyor. Nerede Ceren nerede ama?
Bak.
Ek kamera, ek
Bu arada yorum, yorumlara bekliyorum.
Kanka. Nerede yaptırmıştın?
Bere yakışmış mı? Yeşil bere Ayça'nın beresi.
Ankara'da yaptırdım da kanka.
Bu seferki yeşil. Geçen seferki pembeydi. Pembe karakterimi daha iyi yansıttığını düşünüyorum.
Kanka biz ne anlatalım ki bunlar kadar gerizekalı olmadığımız için I Q seviyemiz gayet yüksek. Haksız mıyım Ceren? Bana hak ver.
Oğlum çok güzel kokuyor lan bu. Bunu yapıyorum.
Kanka harbi çok güzel kokuyor.
Sana.
Ceren Sarı'nın motor becerileri ve kamera yönetimi zayıf dendi bana şu anda. A, çek. Sok götüme sok. Öyle çek.
Bilem hatırlattı içeriği.
Biz bilardo... Ne yaptık biz? Biz bilardo oynamaya gittik. Ondan sonra orası kahve gibiydi. Dayılar mayılar vardı. Kaçtık hemen.
Ne dayısı oğlum?
Yani aynen yavşaklar da öldü.
Yavşaklar doluydu.
Ya dayı mayı yoktu, yavşak doluydu.
Çocuk gör, oturdu böyle bizi izleyip gülmeye falan başladı. Amına kodumun çocuğu. Kim olduğunu da tanımıyorum. Bilsem anasına bacısına sövecektim.
Niye tanımadığın adamı sövüyorsun peki?
Bize baktı.
Ceren bir şey itiraf etmek istiyor.
Bir saniye.
Bir şey itiraf etmek istiyorum.
Bir şey itiraf etmek istiyor.
Ceren'le buluştuğumuzda Ceren hayvan gibi geğirecek diye çok korkuyorum.
Ya.
Bugün günlerden salı. Saat dördü on geçiyor. Ben az önce uyandım, geldim.
Ananı.
Burada insanlar,
İnsanlar. Sağ ol kanka, insan dediğin için yerim ya.
Ayçaların, Ayçaların dükkanda kurulu topladık.
Kurul toplantısı.
Ha, ben dün, dün pazartesiydi. Doktora gittim. Burun keleşi aldırmak için. <laughs> Şu fındık burnumu aldırmak için doktora gittim.
Alamayız biz onu diye.
Doktor dedi ki ben dedi bunu alamam.
Fındık alırım.
Çok aşırı karakteristik kar-, karakteristik bir burun dedim. Dedi ben dedi bu burun.
Tam komikmiş de berrak yapınca bir.
Senin burun. Çak yine anasını avradını ya. Dayı. Gel.
Yemin ederim öylesine.
Onun oğlum bir, bir tık uzun onunki aşağı doğru.
Bir tık ama.
Seninki aşağı yukarı.
Abartmayın da kanka.
Seninki.
Kanka yeter.
Orada sen gülme oğlum.
Bak yeter. Kanka vallahi sen gülme bak, yırtılacak, boğazın yırtılacak.
Kanka sen gülme. Biz de çıkalım.
E, doktora gittik dün. Doktor dedi hani zaten doktorla daha önceden görüşmüştük, yapacağız edeceğiz diye konuştuk. Ondan sonra dedi ki hani şu gözlüğü dedi çıkarman lazım bir hafta. Bu burnunun şurasının bir hava alması lazım dedi. Ondan sonra e, şimdi bir hafta takmayacağım gözlüğü. Ondan sonra bir hafta gözlüğü takmayacağım. E anasını satayım tatilden zaten iki hafta kaldı. Ondan sonra e, benim burnumun iyileşmesi için bir dört beş gün tatilim olacak. Sonra tekrar Edirne'ye gitmem gerekecek. O yüzden dedik ki olmaz.
Oğlum burun yaparken bu değil. Böyle yapmam.
Yani istemiyorum dedim ben şimdi. E, çünkü duvara toslamış gibi oluyor insanlar biliyorsunuz ki ameliyattan çıkınca.
Tamam.
Adam dedi ki eğer istemiyorsan yani şu tat,
Kesin bana mı?
O yüzden bakıyorum.
ameliyat tatilde olmayacaksa en yakın e, randevuyu beş Mart'a verebilirim dedi. Ameliyat randevusunu.
Ya ne ya ne yaptım?
E, beş Mart'ta yani Mart'ta da okul var anasını satayım. O yüzden dedik ki yazın olacak, Haziran'da olacak. Mayıs'ta gideceğiz tekrar görüşmeye. Ee, adam benim burnumun fotoğraflarını çekmiş.
Kızım da görse.
Kimin iki yaşı kutlandı?
Kanka harbi kimi ki?
Aynı. Ge- geçen biliyorsun iki yaşına girdi. Üç tane gün aldı falan. Onu kutladık.
Annen mi?
Ha?
İki yaş.
Mercimek yiyeceğim hadi hayırlısı. Kara şimşek.
Oğlum bak seni döverim.
Berrak ama. Ya ne yaptım ben be ya?
Döverim.
Sakin ol amına.
Bak tutma beni.
Onayladım.
Tutma. Tutma. Bunun üstüne zıplıyoruz, bu kırılacak.
Kızın fotoğrafı Dubai'deyse.
Diren otur anneciğim.
Aradım.
Pati ver.
Acıyor mu? Hala acıyor mu?
Kanka acı. Yanıyor yanıyor.
Oh. Ya si ebenin amı amına koyayım şöyle yaptım. Gel buraya. Kaç yaptım.
Bak izleyelim.
Arada ben kurban. Özür dilerim bilerek olmadı kanka ya. Ceren'den gaza geldim ama. <laughs>